Ömrüm nereye kadar gider bilemem. Öldüğüm güne dek seni seveceğim. Ne güzeller gelir, kimseyi sevemem. Bildiğim tek kelime sen diyeceğim. Gençliğim ızdırap içinde tükendi. Uzaklarda sevdiğim çıkıp gelmedi. Unutmak mı? Asla aklımdan geçmedi. Gidiyorum, hasretinle öleceğim. Yarim bir elveda diyemedim sana. 10 yılımı harcadım aşkın uğruna. Ömrüm feda olsun sevdiğim yoluna. Ömür değil mi? Ne var ki diyeceğim. Kaygusuzum benden bu kadar demedi. Günler, aylar ve seneler gelip geçti. Güzeller şahı yüzün hiç silinmedi. Gurur içinde derdini çekeceğim.